Öncelikle herkese merhaba. Ben bugün sizlerle yüzde on Ö T V dilimindeki elektrikli araçlar karşılaştırma serimin ikinci videosu olan C segmenti binek otomobiller videosunu paylaşıyorum. Size daha önce bahsettiğim gibi yüzde on Ö T V dilimindeki elektrikli araçların sayısının bir hayli fazla olması sebebiyle ben üç videoya böldüm. Araçları üç farklı şekilde kategorize ettim. Daha önce C segmenti S U V araçları paylaşmıştım. Şimdi de C segmenti binek otomobiller videosunu sizlerle paylaşıyorum. Geçen videoda gözümden kaçan küçük bir detay Kia Niro E V oldu. Bu aracı oraya koymayı unutmuştum. Sağ olun, yorumlarda belirttiniz. Hatamı bu videoda telafi etmek istedim ve buraya ekledim. Normalde hani bu videonun arabası değil Kia Niro. Ayrıca Ioniq altı da D segmenti sedan, fakat farklı bir videoda kategorize edemezdim. En çok buraya uygun oldu. O yüzden burada kategorize ediyorum. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Araçlarımız Citroen markasının E C dördü ve E C dört X'i, Hyundai Ioniq altı, Kia Niro E V, Opel Astra E ve platform kardeşi Peugeot E üç yüz sekiz ve son aracımız M G dört. İlk aracımız Citroen E C dört X. E C dört X iki farklı batarya ve iki farklı güç çıkışıyla geliyor. Standart menzil elli kilowatt saatlik bir bataryayla yüz kilometrede on beş nokta üç kilowatt saatlik bir tüketim ile üç yüz altmış kilometre menzil veriyor bize. Aracın gücü yüz otuz altı beygir, iki yüz altmış Newton metre. Citroen bayisinin resmi fiyatları bir milyon üç yüz yetmiş beş bin T L başlangıç fiyatı ve opsiyonlar hariç. Shine Bolt donanım, tek donanım zaten. İlan sitelerinde iki bin yirmi dört model hatasız olmak üzere en uygun ilan bir milyon iki yüz doksan beş bin T L'den başlıyor. Uzun menzil araç elli dört kilowatt saatlik daha büyük bir bataryayla geliyor. Tüketimi on dört nokta sekiz kilowatt saat yüz kilometrede ve bu şekilde dört yüz on yedi kilometre bir menzili var. Araç yine iki yüz altmış Newton metre fakat yüz otuz altı değil yüz elli altı beygir. Aracın liste fiyatı bir milyon dört yüz altmış bin T L, yine Shine Bolt donanım ve opsiyonlar hariç. İlan sitelerinde iki bin yirmi dört model hatasız olmak üzere bir milyon üç yüz seksen bin T L'den karşımıza çıkıyor. Citroen'de şu anda iki yüz bin T L'ye on iki ay sıfır faiz kampanyası sunulmakta. Her iki araç içinde, daha doğrusu her iki menzil içinde. Diğer aracımız Citroen E C dört. C dört X'i sedan, daha doğrusu liftback tasarım. Bunu da hatchback olarak adlandırıyor Citroen.
Bu araçlarda da yine elli ve elli dört kilowatt saat olmak üzere iki farklı batarya ve menzil var. elli kilowatt saat standart batarya standart menzil, yüz kilometrede on beş buçuk kilowatt saatlik bir tüketime ve bu şekilde üç yüz elli kilometre menzili var. Bu araç da yine yüz otuz altı beygir iki yüz altmış Newton metre, sıfır liste fiyatı bir milyon üç yüz yetmiş beş bin T L ve bu aracın da, e, yine Shine Bolt donanım olduğunu ve opsiyonlar hariç fiyat olduğunu belirteyim. İkinci el ilan sitelerinde bir milyon iki yüz on beş bin T L'den iki bin yirmi dört model hatasız olmak üzere yine karşımıza çıkıyor. Uzun menzil elli dört kilowatt saatlik bataryayla yüz kilometrede on beş kilowatt saatlik tüketimle dört yüz on bir kilometre bir menzil veriyor bize. Bu araç da yine iki yüz altmış Newton metre ama beygiri yine yüz elli altı beygir, e, E C dört X'teki uzun menzilde olduğu gibi. bir milyon dört yüz altmış bin T L bir sıfır fiyatı var Shine Bolt donanım ve opsiyonlar hariç. İkinci elde bu araçtan hiçbir taneye rast gelmedim. Bu araç da yine iki yüz bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası her iki menzil için de geçerli. Diğer aracımız bu videodaki D segmenti sedanların arasındaki tek D segmenti sedan bu videodaki. Bu araç elli üç kilowatt saatlik bir bataryayla geliyor. Tüketim olarak çok düşük. on üç nokta dokuz kilowatt saat yüz kilometrede bir tüketimi var ve bu şekilde dört yüz yirmi dokuz kilometre menzil veriyor bizlere. Araç yüz elli bir beygir, üç yüz elli Newton metre. Aracın liste fiyatı Advanced donanım ile bir milyon yedi yüz altmış beş bin T L. İkinci el ilan sitelerinde iki bin yirmi dört modelleri bir milyon altı yüz yirmi beş bin T L'den başlıyor. Hyundai bu aracın liste fiyatından iki yüz elli bin T L'ye on iki ay yüzde sıfır faiz kampanyası fırsatı sunuyor bizlere. Diğer aracımız C S U V videosunda bahsetmeyi atladığım, unuttuğum araç Kia Niro E V. Niro altmış dört nokta sekiz kilowatt saatlik büyük bir bataryayla geliyor bu videoya göre. Çünkü C S U V'lerin bataryaları genel olarak daha büyük ama bu videodaki araçlar C S U V olmadığı için Niro'nunki burada yüksek kalıyor. Tüketimi de yine yüksek. yüz kilometrede on altı nokta iki kilowatt saatlik bir tüketimi ve bu şekilde bize verdiği menzil dört yüz altmış kilometre gibi bir menzil veriyor. Niro'nun güç değerlerine gelecek olursak, Niro iki yüz dört beygir, iki yüz elli beş Newton metre tork üretiyor. bir milyon yedi yüz yirmi bin T L gibi bir sıfır liste fiyatı var. Bu aracın ikinci elde hiç iki bin yirmi dört ilanını görmedim. Sadece iki bin yirmi üçler var ve hatasız olmak üzere en uygun ilan bir milyon üç yüz on beş bin T L'den bizleri karşılamakta. Niro'nun bu bir milyon yedi yüz yirmi bin T L'lik liste fiyatı üzerinden Kia'nın bize verdiği kampanya iki yüz elli bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası mevcut.
Bir diğer aracımız Opel'in Astra E versiyonu. Astra E elli dört kilowatt saatlik bir bataryayla yüz kilometrede on dört nokta sekiz kilowatt saatlik bir tüketimle bizlere dört yüz on sekiz kilometre bir menzil vermekte. Astra yüz elli altı beygir, iki yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. Astra'nın liste fiyatı yine opsiyonlar hariç bir milyon yedi yüz kırk bir bin T L sıfır kilometre liste fiyatı var. Aynı aracı ikinci el ilanlarda iki bin yirmi dört en uygun olmak üzere bir milyon üç yüz yetmiş beş bin T L'lerden ilanı görüyoruz. Opel'in Astra E için bize verdiği iki yüz elli bin T L on iki ay yüzde sıfır faiz seçeneği var. Bu kampanyayı kullanabilirsiniz. Diğer aracımız Peugeot E üç yüz sekiz, Astra'nın kardeşi diyebiliriz. Çoğu şeyleri aynı, motoru, yürüyeni, çoğu şeyi aynı. Tasarım, görsel farklılıklar var. Bu araç da yine aynı şekilde elli dört kilowatt saatlik bir bataryayla geliyor. yüz kilometrede tüketimi on beş nokta bir kilowatt saat ve bu şekilde bizlere dört yüz on üç kilometre menzil veriyor. Araç yüz elli altı beygir iki yüz yetmiş Newton metre Astra'da olduğu gibi. sıfır kilometre liste fiyatı bir milyon yedi yüz yirmi üç bin T L opsiyonlar hariç. Tek donanım zaten. İkinci el ilan sitelerinde bir milyon dört yüz elli dört bin T L'den iki bin yirmi dört model hatasız olmak üzere bizleri karşılıyor. Peugeot bu araç için iki yüz bin T L on iki ay sıfır faiz kampanyası bizlere sunuyor. Listemizin son aracı M G dört. M G dörtte, e, iki farklı batarya var ve bunların donanımları da farklı. Comfort donanım ve Luxury donanım. Kısa menzil olan Comfort donanım elli bir kilowatt saatlik bir batarya ile geliyor. yüz kilometrede on yedi kilowatt saat bir tüketime ve bu şekilde üç yüz elli kilometre verdiği menzil var. E, aracın iki bin yirmi dört sıfır kilometre ilanları, e, M G Ready olarak geçiyor. Aslında ilandan ziyade, e, M G'nin kendi sayfasında verdiği, e, iki bin yirmi üç sıfır kilometre araçlar olarak farklı bir kısımda geçiyor. iki bin yirmi dördü mevcut değil. bir milyon üç yüz kırk dokuz bin T L, e, Comfort donanımın fiyatı. E, aynı araç ikinci el ilan sitelerinde iki bin yirmi üç model hatasız olmak üzere bir milyon T L'den bizi karşılıyor. Luxury donanıma gelelim. Tabii iki araç arasında donanım farkları var. Onlardan bahsetmeyeceğim. Luxury donanımda altmış dört kilowatt saatlik büyük bir bataryayla geliyor. Tüketimi daha az. yüz kilometrede on altı nokta altı kilowatt saat ve bu şekilde bizlere dört yüz otuz beş kilometre menzil veriyor. Araç daha güçlü. iki yüz dört beygir ama tork aynı iki yüz elli Newton metre. Bu aracın yüz bin T L daha fazla bir M G Ready fiyatı var. Yine dediğim gibi iki bin yirmi üç sıfır kilometre, e, farklı bir durum yani bu araç. E, aynı aracın ikinci el ilan sitelerinde bizleri bir milyon iki yüz on beş bin T L'den iki bin yirmi üç model hatasız olmak üzere karşıladığını söyleyebiliriz. Dediğim gibi bu aracın iki bin yirmi üç sıfır fiyatıdır bu fiyatlar. iki bin yirmi dördü mevcut değil.
Araçlarımız bu kadardı. Ee, sizlerin gözünün önünde daha net bir şekilde olabilmesi için şöyle bir tablo bırakıyorum buraya. Ee, bu tabloyla ilgili aslında şöyle bir e, yorum yapabilirim. E, bu araçlar e, birbirlerinden tarz olarak biraz daha farklılar. Hem boyut, e, hem performans, menzil olarak birbirlerinden farklı araçlar. Ben kendi yorumlarıma gelecek olursam burada öne çıkan aracın çok düşük tüketimi ve D segmenti olması sebebiyle Hyundai Ioniq altı olduğunu söyleyebilirim. E, fiyat farkı evet var diğer araçlara göre ama kalite farkı da kesinlikle var. Ioniq altı burada benim tercihim olurdu büyük ihtimalle. E, ayrıca bahsetmem gereken durum, e, M G'de mesela ikinci el fiyatı çok çok düşük. Daha düşük bütçelere hani B segmenti bir araç yerine, e, M G C segmenti bir araç tercih edilebilir. Neden edilmesin? E, son bahsedeceğim durum da Citroen E C dört X. E, bu aracın, e, gerek tasarımı gerek donanımı açıkçası beni cezbediyor. E, aracın uzun menzili de hani ideal. E, dört yüz on yedi kilometre, e, C segmenti sedan liftback olarak geçen bir elektrikli araç için yeterli seviyede diyebilirim. Ayrıca, e, güzel kısmı şurası. Bu videodaki araçlar hani dediğim gibi fiziki olarak birbirlerinden çok farklı araçlar. E, mesela, e, şurada Ioniq altı üst segment araba olmasına rağmen dört yüz bir litre bagaj hacmiyle bizi karşılıyor. Citroen E C dört X'te bu beş yüz on litre olarak geliyor. Yani E C dört X bu listede orta maliyetli ama fazla donanım sunan fiyat performans aracı, e, iri, büyük, tasarımı bence güzel. E, yani iç hacmi büyük, bagajı büyük. E, benim tercihlerimden biri olabilirdi. Tabii diğer araçlarda her araç kendi içinde güzel, kendi içinde sizleri çeken tarafı olacaktır. Dediğim gibi benim anlatacaklarım bu kadardı. Artık siz ihtiyaçlarınıza, fikirlerinize, zevklerinize göre karar verebilirsiniz. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Abonelikleriniz benim için çok önemli. Beğenileriniz benim için çok önemli. Diğer videolarda bende eksik gördük, gördüğünüz kısımları düzeltmem için yorumlarda istediğiniz gibi eleştiri ve yorum yapabilirsiniz. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. E, farklı içerikler görmek istiyorsanız keza yorumda belirtebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.